Film, iki bin dokuz yılında Japonya'daki bir havaalanında gergin bir atmosferle başlar, silahlı bir soyguncu grubu, yeni inen bir uçağı başarılı bir şekilde kaçırır. Uçağın dışında özel kuvvetler her an içeri dalmak için tetikte beklerken, içerideki yolcular birbirlerine sarılarak korku içinde titremektedir. Ancak herkes paniğe kapılmışken, tamamen sakin kalan tek bir kadın vardır, Yamaguchi Kumiho, yani bilinen adıyla Yanami. O sırada uyanmış ve yanındaki yolcuyu sakinleştirmeye çalışmaktadır, fakat yüksek sesi istemeden kaçıranların dikkatini çeker ve içlerinden biri silahını doğrudan yüzüne doğrultur. Buna rağmen Yanami en ufak bir korku belirtisi göstermez, sınıfında yaramazlık yapan öğrencilerini azarlıyormuş gibi, soygunculara sert bir ifadeyle çıkışır. Aniden silah sesleri yankılanır, özel kuvvetler operasyon emrini bekleyerek acil çıkışa koşar. Ancak kısa süre içinde, soyguncuların çoktan yalnızca Yanami tarafından etkisiz hale getirildiğini fark ederler. Onun cesareti ve olağanüstü hareketleri televizyonda canlı yayınlanır ve tüm Japonya'da ulusal bir sansasyona dönüşür. Evine döndüğünde ailesi onu gururla karşılar ve yaptıklarından dolayı hayranlıklarını ifade eder. Ardından Yanami'nin sıradan biri olmadığı ortaya çıkar, güçlü bir Yakuza ailesinden gelmektedir ancak öğrencilerinden ve meslektaşlarından gerçek kimliğini gizleyerek son yedi yıldır Shiroan Lisesi'nde matematik öğretmeni olarak çalışmaktadır. Ertesi gün okula vardığında öğretmenlerin uçaktaki kahramanlık olayını tartıştığını duyar, fakat müdür gelerek konuşmayı keser ve fazla dikkat çekmemesi gerektiğini, aksi halde kimliğinin açığa çıkabileceğini söyler. Yanami özür diler ve bunun bir daha yaşanmayacağına söz verir. Tam o sırada yeni bir stajyer öğretmen gelir, Takashi, yani Yanami'nin eski öğrencisi. Onun öğretmen olmasından büyük gurur duyan Yanami, Takashi'yi sınıfına götürür ancak öğrenciler onunla hiç ilgilenmez ve tamamen saygısız davranır. Takashi'ye yardımcı olmayı umarak tüm sınıfı spor sahasına çağırır, fakat hiçbir öğrenci gelmez ve bu durum onu hem kızdırır hem üzer. Bu sırada okulun çatısında Na isimli bir gencin liderlik ettiği beş öğrenci, Takashi'nin neden okula geri döndüğünü tartışmaktadır. Sonraki sahnede Yanami'nin mezun ettiği eski öğrenciler bir restoranda buluşur ve Yanami'yi bir adamla gördüklerini söyleyerek onun bir sevgilisi olabileceğine inanamazlar. Tartışırlarken Yanami, Takashi ile restorana gelir ve onu okulun yeni öğretmeni olarak tanıtır. Eski öğrenciler durumu yanlış anladıklarını fark eder ve yakışıklı Takashi'nin Yanami ile birlikte olmasının imkansız olduğunu söyleyerek şaka yaparlar. Bu sözler Yanami'yi sinirlendirir ancak Takashi onu sakinleştirir. Ardından herkes birlikte yemek yemeye devam eder ve mezuniyet sonrası hayatlarından bahseder. Ancak dışarıda tehlikeli bir çete ortaya çıkar, öğrencileri kışkırtmaya çalışır ve ortam gerilince Na öne çıkıp arkadaşlarını korur.
O gece Yanami, Takashi'yi evine yemeğe davet eder, geniş ailesiyle tanıştırır ve yıllardır öğrencilerini evine davet edip birlikte zaman geçirmeyi hayal ettiğini söyler. Sohbet ilerledikçe Yanami fazla içki içer ve sarhoş olur. Takashi, dedesiyle konuşurken Yanami'nin hayatında kendisine ilham veren en önemli insan olduğunu, onun sayesinde öğretmen olmaya karar verdiğini anlatır. Ertesi sabah Yanami okula giderken geçmişte sorunlu olan iki eski öğrencisiyle karşılaşır, ikisinin de artık saygın ve başarılı bireylere dönüştüğünü görmek onu mutlu eder. Hemen ardından yakınlarda bir konuşma yapan bir adam dikkatini çeker, yüzü eski erkek arkadaşına fazlasıyla benzemektedir. Bu kişi, Japonya'nın en büyük bilişim şirketinin sahibi Yamato Nakamura'dır ve şu anda valilik seçimlerine katılarak siyasi etkisini genişletmeyi hedeflemektedir. Yankee, Yamato Nakamura'yı görür görmez ondan hemen etkilenir ve heyecanla seçim kampanyasını destekleyeceğini söyler. Hikaye yeniden Shiroan Lisesi'ne döndüğünde, okul beklenmedik bir şekilde motosikletli bir çetenin saldırısına uğrar. Bunlar, kötü şöhretli Black Skull grubunun üyeleridir ve Na'dan intikam almaya gelmişlerdir. Öğretmenler panikle ne yapacaklarını şaşırırken müdür derhal polisi arar, fakat polislerin yolda olduğunu öğrenen Black Skull üyeleri bir süreliğine çekilmeye karar verir ve tehditkar bir şekilde geri döneceklerini söyleyerek okuldan ayrılırlar. Olayın ardından müdür, Na ve arkadaşlarını odasına çağırarak onlara sert bir şekilde kızar ve okulda sorun çıkardıkları için açıklama ister. Öğrenciler, çetenin kendilerinden zorla para almaya çalıştığını söyleyerek durumu açıklasa da müdür onlara inanmaz. Ta ki Yankee araya girene kadar. Öğrencilerinin doğruyu söylediğini bilen ve sezgilerine güvenen Yankee, müdürü ikna eder ve onunla konuşarak öğrencileri savunur. Müdür, bu açıklamadan sonra meseleyi kapatmayı kabul eder ancak Yankee'ye kesin bir uyarıda bulunur, öğrencileri bir sorun daha çıkarırsa, anında işten atılacaktır. Bu sözleri duyan Na ve arkadaşları sınıfta şaşkınlığa düşer, Yankee'nin kendi geleceklerini korumak için işini riske attığını öğrenince derin bir suçluluk hissederler. Öğretmenlerinin bu fedakarlığının karşılıksız kalmaması gerektiğini düşünen Na, sorunları kendi başına çözmeye karar verir ve tehlikeli çeteyle yüzleşmek için tek başına gitmeye hazırlanır. Arkadaşları, Black Skull'un ne kadar acımasız olduğunu anlatıp onu durdurmaya çalışsa da Na kararlıdır ve kimseyi dinlemeden yola çıkar. Bir süre sonra Yankami, Takashi ile sınıfa girdiğinde Na'nın yalnız başına çete üyelerinin peşine gittiğini öğrenir. Öğrencilerinin onu durdurmak için daha fazla çaba göstermemiş olmasına öfkelenir ve onları azarladıktan sonra hiç vakit kaybetmeden Na'yı bulmak üzere okuldan çıkar. Bu sırada Na, Black Skull'un gizli merkezine ulaşır. Cesaretle çetenin liderine yaklaşır, okuldan uzak durmalarını ister ve lideri teke tek dövüşe çağırır.
Ancak meydan okuması küçümseyici bir kahkahayla reddedilir. Bir anda bütün çete üyeleri ona doğru saldırıya geçer ve Na, kaçamayacak durumda kalarak acımasızca dövülür. Tam o esnada binayı sarsan güçlü bir deprem olur, duvarın bir kısmı çöker ve ortaya büyük bir açıklık çıkar. Toz bulutunun arasından Yankami belirir ve tek bir emir verir, öğrencimi bırakın. Ancak çete onun sözünü dinlemek yerine onu da hedef alır. Yankami, olağanüstü cesaretiyle çete üyeleriyle tek başına dövüşmeye başlar, öğrendiği tüm dövüş tekniklerini kullanarak rakiplerini tek tek alt eder. Ancak sayı üstünlüğü çok fazladır ve bir süre sonra yorularak yere düşer. Durum umutsuzlaşmış gibiyken Takashi yetişir. İkili omuz omuza savaşarak çetenin bütün üyelerini etkisiz hale getirir, Black Skull üyeleri korkuya kapılıp kaçmak zorunda kalır. Birkaç dakika sonra Na'nın arkadaşları gelir ve Yanki'nin cesaretine teşekkür eder. Hala şaşkın olan Na, sıradan bir öğretmenin nasıl bu kadar iyi dövüşebildiğini anlamadığını söyler. Yankee ise sakince, çünkü öğrencilerimi korumak için savaşırım, der. Ertesi sabah Na, Yanki'ye karşı daha saygılı davranmaya başlar, hatta onu görünce kibarca selam verir. Bu değişimi gören Yankee, öğrencilerinin artık ona gerçekten değer vermeye başladığını hissederek mutlu olur. Ancak aynı gün polis memurları okula gelir. Yankami, bunun önceki gece yaşanan kavga yüzünden olduğunu düşünerek endişelenir fakat durum çok daha farklıdır. Öğrencilerden Ren Kenuya, bir uyuşturucu dağıtım olayıyla bağlantılı olmakla suçlanmaktadır. Öğretmenler, Kuya'nın böyle bir şey yapmayacağına inanarak onu savunsalar da polisler, Kuya'nın cüzdanının olay yerinde bulunduğunu ve çocuğun o geceden beri kayıp olduğunu açıklar. Yankami, öğrencisinin suçlu olduğuna kesinlikle inanmaz. Bu işin arkasında farklı bir gerçek olduğundan emindir ve Kuya'yı polisten önce bulmaya karar verir. Aramaya çıktığında kendilerini Kuya'nın arkadaşı olarak tanıtan bir grup gençle karşılaşır. Hep birlikte görev bölüşümü yaparlar ve bütün günü aramakla geçirirler, ancak hiçbir iz bulamazlar. Gece çökerken Kuya'nın, yaralı halde bir yerde saklandığı görülür. Telefonu çalar, arayan Yankiami'dir. Fakat Kuya, durumunun belirsizliği ve korkusu nedeniyle telefona cevap vermemeyi seçer. Polis aracının yanından geçtiğini gören Kuya paniğe kapılarak bir köprünün altına saklanır. Aynı gece, okulda dolaşan Takashi sınıflardan birinden tuhaf bir ses duyar, içeri baktığında Kuya'nın oraya gizlendiğini görür. Birkaç saniye sonra Yankami diğer öğrencilerle birlikte gelir ve sesindeki endişe açıkça hissedilerek Kuya'ya neden kendisine hiç haber vermediğini sorar. Kuya, onu bu duruma bulaştırmak istemediğini, kendi sorununu öğretmenine yüklememek için saklandığını söyler.
Bir süre önce bir kargo şirketinde teslimat işi bulduğunu, paketlerde ne olduğunu bilmediğini, ancak önceki gece paketlerden birinin yere düşüp açılmasıyla içinde uyuşturucu olduğunu keşfettiğini anlatır. Korkuya kapılıp işi bırakmak istediğinde suçluların onu acımasızca dövdüğünü, polislerin geldiği sırada kaçarak kurtulduğunu ancak kaçarken cüzdanını olay yerinde düşürdüğünü açıklar. Yankami, Kuya'nın bu işe başlama nedenini sorunca Kuya hüzünlü bir şekilde yalnızca maddi sıkıntı yaşayan küçük kardeşine yardım etmek istediğini söyler. Yankami ise, onun masum olduğuna tamamen inanır ve o gece Kuya ve arkadaşlarını güvenli bir şekilde evine götürerek saklar. Eve vardıklarında, Yankami ailesine uyuşturucu işinin arkasındaki isimleri araştırmaları için talimat verir. Kısa süre içinde bu karanlık operasyonun arkasındaki kişinin güçlü siyasi bağlantılara sahip zengin iş insanı Yamato Nakamura olduğu ortaya çıkar. Onun gücü ve etkisi nedeniyle hukuken ona dokunmanın bile çok zor olduğu anlaşılınca Yankami öfkeye boğulur ve ne pahasına olursa olsun Yamato'nun suçlarını ortaya çıkarmaya yemin eder. Fakat Kuya ve arkadaşları bu konuşmayı gizlice duyar ve Yankami'yi tehlikeden uzak tutmak için kendi başlarına harekete geçmeye karar verirler. Bu nedenle ertesi gün Yamato'nun merkezine kanıt toplamak amacıyla gizlice sızarlar. Aynı zamanda Yankami ve Takashi de binaya doğru yola çıkar. Onlar vardığında Yamato'nun vali adaylığı kampanyası için medya ekiplerinin hazırlık yaptığını görürler. Bu sırada Kuya ve arkadaşları binanın içindeki bir odada kutular dolusu uyuşturucu bulur, ancak tam o anda Yamato'nun adamları içeri girerek onları yakalar ve silahlarını çocuklara doğrultur. Durum son derece kritik bir hale gelirken Yankami aniden ortaya çıkar ve olağanüstü çevikliğiyle tüm gardiyanları birer birer etkisiz hale getirir. Bu esnada Yamato, ulusal televizyonda canlı olarak yayınlanan siyasi konuşmasını yapmakta ve vali seçilirse şehri iyileştireceğini vaat etmektedir. Tam bu sırada Yankami sahneye çıkar ve Yamato'nun tüm suçlarını kameraların önünde ifşa eder. Aynı anda öğrencileri, uyuşturucuların saklandığı odanın yerini canlı yayınla tüm ülkeye gösterir. Bunun üzerine Yamato'nun destekçileri paniğe kapılarak dağılıp kaçarlar. Öfkeden deliye dönen Yamato, adamlarına Yankami'ye saldırmaları için emir verir. Bina dışında özel birlikler hazır beklemekte, Na ve arkadaşları ise içeri girmek istemelerine rağmen güvenlik görevlileri tarafından engellenmektedir. İçeride Yankami, sayıca çok fazla olan saldırganlara karşı tek başına savaşır ve hepsini alt etmeyi başarır. Köşeye sıkışan Yamato sonunda silahını Yankami'ye doğrultur ve hayatını mahvetmekle suçlar. Ancak Yankami soğukkanlılığını koruyarak ona pes etmesini, hayatı yeniden kurmak için hiçbir zaman geç olmadığını söyler. Uzun bir gerilim anından sonra Yamato sonunda silahını indirerek teslim olur.
Özel birlikler içeri girip tutuklama işlemi için hazırlandığında Yankami, Yamato'nun zaten teslim olduğunu söyleyerek ona ateş edilmemesini ister. Yamato güvenli bir şekilde binadan çıkarılırken bütün ülke Yankami'nin cesaretine hayran kalır. Ertesi sabah Yankami artık bir ulusal kahraman haline gelir. Öğretmenler, öğrenciler ve hatta müdür bile onun cesaretini övgüyle karşılar. Ders sırasında Yankami, öğrencilerini okul bahçesinde yakalamaca oynamaya davet eder. Başta herkes utangaç bir sessizlik içinde dursa da Na bir anda koşmaya başlayınca tüm sınıf oyuna katılır, kahkahalar, neşe ve canlılık okul bahçesini doldurur. Yankami öğrencileriyle birlikte mutluluk içinde oynarken hikaye sıcak, duygusal ve umut verici bir atmosferle son bulur. Film, gerçek iyilik ve cesaretin toplumun kusursuz sandığı kişilerden değil, çoğu zaman yaraları ve geçmişi olan insanlardan geldiğini gösterir. Güçlü bir Yakuza ailesinde doğmuş olsa bile Yankami, geçmişin bir insanı tanımlamadığını kanıtlar. Bir öğretmenin görevinin yalnızca ders anlatmakla sınırlı olmadığını, öğrencilerin hayat yolculuğunda sorumluluk, dostluk, cesaret ve hatalarıyla yüzleşme gibi değerleri öğretmek olduğunu hatırlatır. Onun sert ama kalpten gelen yaklaşımı, herkesin değişebilme hakkı olduğunu gösterir. Ne kadar karanlık bir geçmişe sahip olursanız olun, doğru olanı savunduğunuz ve değerlerinize sadık kaldığınız sürece hem kendiniz hem de çevreniz için ışık olabilirsiniz.